Arkadaşlar merhaba. Son yıllarda popülerleşen bir soruya cevap vermek istiyorum bugün. Biliyorsunuz artık e, Nintendo Switch'in hayatımıza girmesiyle birlikte konsollar bölündü. E, arkamda gördüğünüz üzere bilgisayarlar hayatımızda hala varlar. Taşınabilir laptoplar var. E, oyun oynamak isteyen birisi için bu cihazların artıları eksileri nedir? Benim bu videoda yapmak istediğim şey daha genel bir değerlendirme, daha kullanıcı odaklı, deneyim odaklı bir değerlendirme olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Öncelikle ilk bakacağımız alan bilgisayar olacak. Ee, bilgisayar kullanımının artı ve eksi yönlerinden bahsedeceğim size. Öncelikle bir artılarından, pozitif taraflarından başlayalım. Ee, burada bir bütçe yok arkadaşlar her şeyden önce. Yani bilgisayar toplarken bütçeniz sınırsıza yakın da olabilir. Ee, veya yirmi bin liraya da bir bilgisayar alabilirsiniz. Ben bu kıyaslamada laptopları çok dahil etmeyeceğim. Çünkü laptoplar e, daha oyun cihazları değil ama daha iş cihazları. Genelde arkadaşlar laptopları da tercih ediyor ama benim çok fazla bir oyun laptopu deneyimim açıkçası senelerdir yok. Uzun zamandır kullanmadığım için bu kıyasa dahil etmem çok doğru olmaz. Ama masaüstü bilgisayarlara geldiğimiz zaman bunun artılarından bahsedersek en önemli artılarından bir tanesi e, upgrade edilebiliyor olması. Yani siz masaüstü bir bilgisayar aldığınız zaman belli bir süre kullandıktan sonra e, eğer ki RAM'inde biraz yetişmeme, yani on altı gigabayt RAM aldınız, iki sene sonra bir on altı gigabaytlık ya da iki tane sekizlik daha slotu doldurabilirsiniz. Örneğin ekran kartınız eskidiyse ikinci el pazarında ekran kartınızı satıp yeni nesil bir ekran kartına geçiş yapabilirsiniz. Bu birinci avantajı. İkinci avantajına gelirsek bence yine önemli avantajlarından bir tanesi birden fazla kütüphaneniz var. Yani Steam kütüphanesi var, Epic kütüphanesi var, Xbox Game Pass var. Çeşitli hizmetlerle uygun fiyatlara oyun e, satın alabilirsiniz. Bu diğer platformlarda yok açıkçası. Bir sonraki faydası bence e, bilgisayarı oyun dışında da kullanabilirsiniz. Yani ofis uygulamaları için kullanabilirsiniz, render yapabilirsiniz, video çekebilirsiniz. Benim şu anda yaptığım gibi birçok alanda kullanabilirsiniz. Bence yine en önemli konulardan bir tanesi bilgisayarlarda sahip olunan mod desteği. Bilgisayar oyunlarında arkadaşlar PlayStation'da, Xbox'ta, e, Nintendo Switch'te ulaşamayacağınız şöyle bir fayda var. Siz dışarıdan modlar, e, hayran modları, kullanıcıların ürettiği modları kurarak oyuna bambaşka bir deneyim getirebilirsiniz. Ve bir dil bariyeriniz varsa da tabii ki Türkçe yamalar kurarak oyunlardan daha çok keyif alabilirsiniz e, diyebilirim. Genel olarak artıları bunlar. E, son bir dipnot düşeyim. Diğer konsolları da anlatırken bundan bahsedeceğim ama bence en önemli şeylerden bir tanesi de şu. Eğer ki daha kompetitif odaklı bir oyuncuysanız, yani ben League of Legends oynayacağım, Counter Strike oynayacağım, Valorant oynayacağım, zaten tek tercihiniz bilgisayar kalıyor.
E burada laptop bilgisayar ayrımı görece daha düşük. Ben belki anlamadığım için de bana öyle geliyor olabilir. Çünkü ben şunu çok kavrayamıyorum. iki yüz kırk hertz görüntüleme yenileme hızına sahip bir monitörde yedi yüz F P S ile oyun oynamanın ne işe yaradığının ben psikolojik olduğunu düşünüyorum. Belki gerçek bir karşılığı vardır. Şimdi geçelim dezavantajlarına. Bilgisayarın en önemli dezavantajı, teknolojiyle ilgili birisi değilseniz bunun yenilemesi, update'leri, driver güncellemeleri, optimizasyonu bozuk oyunları gibi problemlerde ciddi bir uğraş gerektiriyor. Kendi senaryomdan örnek verirsem, ben akşamları bir iki saat oyun oynayan, böyle hobileriyle ilgilenen biri olarak akşam bilgisayar başına oturup oyun oynamak benim için genellikle çekici değil. Benimle aynı durumda olan arkadaşlar vardır. Tabii ki bilgisayar oynamanın, bilgisayarda oyun oynamanın şöyle de bir avantajı var. Ee, oturup ultra wide monitörde farklı bir deneyim yaşama hali var. Ama yine de çok zor, zahmetli, masa başında olmanız gerekiyor. Bu birinci eksisi. İki, bazen masaüstü bir bilgisayar aldığınızda özellikle bir parçada oluşacak bir arızayı tespit etmeniz çok uzun sürebiliyor. Örneğin sizin dört tane RAM'inizden bir tanesi bozulmuş olabilir. Power supply'ınızda bir problem olmuş olabilir. Yıllar evvel bin elli Ti'lerin yeni çıktığı dönemde bir bin elli Ti'li bilgisayarım vardı. Yaklaşık bir, bir buçuk saat çok iyi çalışıp sonrasında sesler gelmeye devam ediyorken ekrandan görüntü gidiyordu. Ve yaklaşık bir buçuk ay boyunca sebebini aradıktan sonra, ya bir de çok zengin değiliz. O zaman da öğrencilik yılları, gidip hani bir RAM alayım deneyeyim falan yapamıyorsunuz. E doğal olarak bu sefer de, e, farklı yöntemler deniyorsunuz, farklı prizler. En son power supply'dan olduğunu öğrendim. E, bunlar teknik kabiliyeti olan, bunlarla uğraşabilecek insanlar için keyifli bile olabilir. Ama birçok yeni kullanıcı için dezavantajlı bir durumdan bahsediyoruz. Bunun dışında bilgisayarda oyun oynarken özellikle multiplatform kompetitif oyunlar, örneğin F C yirmi beş, F C yirmi altı oynadığınızı düşünelim. Bu tarz oyunlar oynuyorsanız hile ihtimali de modlama desteği gibi çok açık tabii ki. Bunlar genel hatlarıyla dezavantajları. Şimdi gelelim standart konsollara. PlayStation'a, Xbox'a. Arkamda görüyorsunuz, ben <laughs> yine yakın zamanda PlayStation aldım. İlk çıktığında almıştım, sattım. Hiç Xbox kullanmadım bu arada. Ee, genel hatlarıyla şunu söyleyebilirim. Avantajları noktasında. Akşam eve geldiniz, elinize gamepad'inizi aldınız. Oynaması çok keyifli ve çok kolay. Başına oturuyorsunuz, herhangi bir optimizasyon derdiniz yok. Grafik ayarı sizi ilgilendirmiyor. Artık bir PlayStation'lara, Xbox'lara da bir iki tane seçenek geldi. Performans, işte yüksek çözünürlük gibi basit şeyler. Yani V-Sync, <laughs> G-Sync gibi, işte ne bileyim Deep Filter gibi bir şeylerle uğraşmıyorsunuz açıkçası. Bunlarla ilgilenmiyorsunuz. Bir deneyim yaşıyorsunuz.
Arkadaşlarınızla oturuyorsunuz, çok keyifli bir şekilde FIFA oynayabiliyorsunuz. Salonda büyük bir ekranda oynayabiliyorsunuz. Bence en önemli avantajlarından bir tanesi beş altı yıl süren ömürleri. Bir konsol neslinin çok uzun bir ömrü var. Bunu şöyle örnek vereyim. Tabii bu zamanla değişti ama bugün için konuşursak PlayStation dört çıktığı dönemden bugüne geliyoruz. Bugün ilk defa Sony ürünü alacak birisi bir PlayStation dört alıp PlayStation kütüphanesini bitirmeye kalksa altı sene sürer, sürer büyük ihtimalle. Yani exclusive oyunlarda ciddi bir e, orada bir yığılma var. Bunlar artık bilgisayara da gelse PlayStation deneyimi başka bir şey. PlayStation'ı ufak bir çantaya atıp taşıyabilirsiniz. Hani bilgisayara göre görece daha taşınabilir. E, çok zor bozuluyorlar. Evde bir küçük çocuğunuz, kediniz, bir şeyiniz yoksa, bu devrilmeyecekse, yıkılmayacaksa, biri bunu alıp fırlatmayacaksa ya da sinirlenip gamepad'i fırlatmıyorsanız bu aletler çok zor bozuluyor. Bu aletlerin en çok bozulan kısımları gamepad'i. Eğer ki böyle bir bozulma yaşarsanız da ne yapıyorsunuz? Çok kolay bir şekilde gidip Media Market'ten, bir teknoloji mağazasından kolayca satın alabiliyorsunuz. Bunlar avantajları. Konsol tarafının dezavantajlarına gelirsek de tabii ki birincisi fiyat politikası. Şimdi siz bilgisayarda bir oyun satın alırken Epic'e ayrı bakıyorsunuz, G O G'a bakıyorsunuz, Steam'e bakıyorsunuz, yerel fiyatlandırmalar var, farklı marketler kullanabiliyorsunuz, farklı region'ların, farklı ülkelerin marketlerini kullanabiliyorsunuz. Çok geniş bir pazar var önünüzde. Ama konu PlayStation'a geldiği zaman artık önünüzde sadece tek bir pazar var. Sony'nin belirlediği fiyat politikası dışına fazla çıkmanız mümkün değil. En fazla yapabileceğiniz şey region değiştirmek ya da kardeşlik gibi yöntemler. İlerleyen videolarda bunlarla ilgili bir e, öğretici video çekerim. Kardeşlik nasıl yapılır, başka region'dan, Meksika'dan, İtalya'dan nasıl oyun alınır gibi gösterimler yaparım. Ama bu bir dezavantaj. Çünkü bugün Sony'nin yeni çıkan bir PlayStation'daki oyunu üç bin altı yüz üç bin dokuz yüz lira bandına satılıyor. Bu fiyatlar Steam'de daha düşük arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. İkinci dezavantajı, bu aleti upgrade edemiyorsunuz. Yani bilgisayarım eskidi, beş bin yetmişimi çıkarttım, beş, altı bin yetmiş taktım, yedi bin elli taktım. Neyse, bir upgrade imkanınız varken PlayStation'da böyle bir imkanınız yok ya da Xbox'ta böyle bir imkanınız yok. Ki e, bugün PlayStation'da bir S S D değiştirmek istediğiniz noktayı bile düşünürsek e, burada ciddi bir maliyet devreye giriyor. Çünkü minimum yedi bin, yanlış hatırlamıyorsam yedi bin metre bölü, yedi bin megabayt bölü saniyelik bir okuma hızı istiyor bizlerden. Bu arada bunun bir yangınının yapıldığının farkındayım. Yani Xbox Game Pass ne kadar iyi. Gerçekten çok iyi bir hizmet. Ama emin olun PlayStation Plus, PlayStation Plus Deluxe hizmeti de yeni bu alana girecek arkadaşlar için çok iyi bir hizmet arkadaşlar. İlk defa Sony tarafına geçiyorsunuz veya P S üçten P S dört neslini atladınız, P S beşte geçiyorsunuz. God of War'lar, Last of Us'lar, bir sürü oyun var. Yani sizi en az iki üç sene idare edecek oyun var. Bu tarafını bir göz önünde bulundurmak lazım. İki, upgrade etme şansınız yok. Siz bilgisayarınızı aldınız, bilgisayarınız eskimeye başladı, istediğiniz performansı vermiyor. Yeni bir ekran kartı alıp kolayca güncelleyebilirsiniz. Ama PlayStation'da bu şansınız maalesef yok.
Üçüncü dezavantajı yine benim gördüğüm aksesuar tarafı. Siz şimdi BİM'den gidip yüz liraya bir klavye alabilirsiniz ama PlayStation'da oyun oynayacaksanız, Xbox'ınızda oyun oynayacaksanız siz bu cihazlar için muhakkak Sony'nin e, kendi ürettiği kontrolcüleri almak zorundasınız. Bunlar yüksek fiyatlı ürünler ve aksesuarda çeşitlilik yok. Yani ben gideyim bunun drift yapmayanını alayım, iyisini alayım. Bir önceki videoda DualSense'i anlatmıştım. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Alayım dediğiniz zaman böyle bir imkanınız yok. Bu ciddi bir dezavantaj. Sırada bu savaşa giren son kale diyebiliriz. O da el konsolları. Şimdi kısaca benim kullandığım cihazları biliyorsunuz ama el konsollarındaki deneyimimi kısaca anlatmak istiyorum. Ben e, Nintendo Switch e, O L E D, Nintendo Switch Lite, Nintendo Switch iki, Asus R O G Ally, Asus R O G Ally X, e, Steam Deck ve Nintendo Switch iki. İki kere saymış olabilirim Switch ikiyi, özür dilerim. Bu cihazlar en azından bir kere elime geldi ve kullandım. Bir kısmını uzun süre deneyimledim, bir kısmını kısa süre kullanıp sattım. Ben bunları böyle bir genel değerlendireceğim. Daha çok da Switch üstünden değerlendireceğim. Şimdi ben burada önce bir artılardan bahsedeyim. Sonrasında eksilerden bahsederken konuyu daha bir detaylı hale getireceğim. Artıları arkadaşlar, bu cihazlar harika taşınabilir cihazlar. Çantanıza atıyorsunuz. Metro ile Marmaray'la büyük şehirlerde uzun yollar gitmeniz gerekiyorsa iş için, okul için harika cihazlar. Harika cihazlar. Pil ömürleri ve benzeri eksileri yok değil. Ama siz bugün bir, bir buçuk saatlik kısa bir oturum için gayet güzel kullanabiliyorsunuz cihazları. Bu cihazlar çok taşınabilir cihazlar. Ama ikinci bir konuya gelirsek bu cihazların ömürleri bir tık kısa. Nasıl bir tık kısa? Aslında bunu şöyle anlatabilirim. Bu cihazların donanım kalitesi çok yüksek olmadığı için çok uzun ömürlü yüksek performanslar vermiyorlar. Bu bir dezavantaj ama aynı zamanda bu cihazlara siz gidip de Switch alırsanız, şimdi burada ayırmak lazım el konsollarında. Switch bir tarafta ve diğer el konsolları bir tarafta. Belki Steam Deck de bir tarafta. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Şimdi Steam Deck O L E D'de veya siz gidip de bir Nintendo Switch aldığınızda Nintendo tarafı veya Steam tarafı size bir optimizasyon desteği sağlıyor. Yani belli bir süreliğine siz oyunları aldığınız zaman marketten çalışacağına eminsiniz. Ama Lenovo Legion Go, M S I Claw, Asus R O G Ally X gibi bir cihaz aldığınızda bu cihazın bir Windows çalıştırdığı için ömrü donanımıyla limitli. Siz yine giriyorsunuz, ayarlara giriyorsunuz, grafikleri kısıyorsunuz, bir uğraş tarafı var. Ama Switch tarafına geldiğiniz zaman, Steam Deck tarafına geldiğiniz zaman onaylanmış oyunlar var. O oyunları aldığınız zaman hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Artıların bir tarafı da şu, Switch tarafında hala harika ekskluzivler var. Super Mario'lar, Pokemon'lar, Zelda'lar, bu janraya girmediyseniz zaten harika oyunlarla dolu bir kütüphane. İnanılmaz güzel vakit geçirirsiniz. Benim çok önem verdiğim konulardan bir tanesi. Bunu e, PlayStation'da da aslında yaşayabiliyoruz bir miktar ama o kadar değil.
Siz Switch'inizi veya Steam Deck'inizi de, ama Switch biraz daha buna uygun bir alet, ayrılabilir Joy-Con'larıyla falan. Salondaki televizyonunuza bağladığınız anda tam bir aile cihazı. Eşinizle, kız arkadaşınızla, erkek arkadaşınızla, sevgilinizle golf oynayın, tenis oynayın, Super Mario oynayın, ne isterseniz oynayın. Grup halinde arkadaşlarınız geldiğinde oyun oynayın. Bu konuda çok başarılı bir cihaz. Bunu samimiyetle söyleyebilirim. Ve gerçekten kullanımı da çok basit. Şimdi avantajlarını bitirdik. Sırada dezavantajları var. Yine konsol tarafında geldiğimiz tarafa geliyoruz. Bu arkadaşların özellikle Switch tarafında e, oyun maliyetleri çok yüksek. Aşırı yüksek oyun maliyetleri var. Yani iyi bir kütüphaneyi sıfırdan yapacağım dediğiniz zaman bu çok ciddi bir bütçe istiyor. Bu tarafını bir kenara koyalım. Bu birinci dezavantaj. İki, ben yatağa yatıyorum üç saat dört saat oyun oynayacağım. Böyle bir pil süresi yok bu cihazlarda. Genel hatlarıyla yok. Ben e, bunun da oyun oynarken, bir şey yaparken, e, bunu kullanırken hareket edebilmek istiyorum diyorsanız çok iyi. Ama bu hareketle limitli, yani dediğim gibi şarjı bittiği zaman problemler başlıyor. Açıkçası şarjı azalıyor. Bu bugün telefonlarda da yaşadığımız, iPad'lerde de, Mac'lerde de birçok cihazda yaşıyoruz bunu. Bu artık işin doğası. Hepimiz zaten cebimizde birer şarj aletiyle geziyoruz. Buna yapacak bir şey yok. Bir sonraki dezavantajı. Bence yine önemli bir dezavantaj. Donanım çok hızlı eskiyor. Bakın Switch dışında donanım çok eski, çok hızlı eskiyor. Yani yanlış bir tarih vermiyorum ama hatırladığım kadarıyla iPhone altı S ile Switch'in çıkış tarihi aynı. Switch'in yine ömrü bu diğer cihazlara göre uzun. Yani şunu, şuna eminim, iPhone altı S ile benzer güçte. Bugün Nintendo Switch dediğiniz şey düz Switch. Ama sizin Switch iki dediğiniz şey artık daha da güçlü. Önünde uzun bir ömür var. Onu alırsanız. Ama ben bunu Steam Deck O L E D için, R O G Ally X için söyleyemem. Bunlar A M D'nin Z bir, Z bir Extreme işlemcilerini kullanıyorlar. Bunlar düşük güçlü işlemciler. Bunlar triple A büyük oyunlarda çok hızlı eskiyebilirler. Şimdi burayı da tamamladık. Dezavantajlarından da bahsettik. Şimdi kısaca bir de bütçe tarafından bahsedeyim ben. Kısa bir bütçe tarafından bahsedeyim. Siz eğer ki bugün Nintendo Switch iki alacaksanız bunun ortalama ücreti yirmi iki yirmi üç bin bandından başlıyor. otuz bine kadar yolu var. Yani siz garantili mi alıyorsunuz, ithalatçı garantili mi alıyorsunuz, grey market değişir. Siz bugün PlayStation beş Slim alacaksınız. Bakın Slim, C D'siz versiyonunu söylüyorum bu arada. yirmi bin lira bandından başlar. İkinci elleri on sekiz on dokuza temiz bulunur. yirmi beş otuza kadar Bilkom garantilisi gider. İşin bilgisayar tarafına geldiğinizde siz bugün bir bilgisayar alacaksanız e, burada fiyatlar çok değişken tabii ki. Siz otuz bin liraya da bir bilgisayar toplayabilirsiniz. yirmi beş bin liraya da doksan beş bin liraya da bir bilgisayar toplayabilirsiniz. Burada bir limit yok yani. Bunların da fiyatları tabii sizin bütçenize göre. Burada belki de en makul bütçesi düşük olanlar için ve yeni bir deneyim yaşamak isteyenler için bir seçenek şu olabilir. İkinci elden Switch O L E D alabilirsiniz. Hala çok ciddi büyük bir kütüphanesi var. İki cihaz öneriyorum. Bakın P S dört Pro ya da P S dört.
Yani bütçeniz düşükse. Ya da Nintendo Switch O L E D veya Switch Lite. Bunlar çok yeni kütüphaneler, çok güzel kütüphaneler. Girmediyseniz bu alana. Benim önceden PlayStation'ım vardı. God of War'ları falan bilgisayarda da oynadım. Sen girme. Ben bilgisayara emülatör kurdum. Zelda oynadım. Zaten Switch birim vardı. Sen de girme. Sen de girme. Şimdi burada ufak bir şey e, senaryo tarafına da geçeyim. Senaryo tarafı da şu. Ben akşam işten geliyorum. Ben akşam okuldan geliyorum. Benim ciddi vakitlerim yok. Ben basıp oyun oynamak istiyorum. Teknik meknik uğraşamam. El konsolu ya da standart konsol. Başka bir çare yok. Bilgisayar burada yorucu. Ben muhakkak kompetitif oyun oynayacağım. O her F P S benim için önemli. Sen bilgisayar tarafına. Bilgisayar tarafında bir şey yapman lazım. PlayStation seni mutlu etmez. Ee, bunları böyle bir kombine etmeye kalksak bence en iyi, en büyük ve en iyi kombinasyon şu. İyi bir bilgisayar, bir PlayStation beş. Ben Pro almadım, düz aldım. Neden diye sorarsanız ben zaten Pro seviyesinde grafikle bir şey oynamak istesem bilgisayarda oynarım. Ve elde taşınabilir bir Nintendo Switch iki. Bu Ultimate. Yani çünkü Nintendo kütüphanesine de ulaşabiliyorum. Onun kendi oyunları var. PlayStation exclusive'lere de ulaşabilirim. Bilgisayara çıkan oyunlara ulaşabilirim. Aynı zamanda bilgisayar tarafından Xbox oyunlarına da ulaşabiliyorum. Bu bütün kütüphanelere sahip olmak demek. Tabii ki bütçeniz varsa böyle bir tercih de yapabilirsiniz. Ama bütçeniz yoksa sizin oyun oynama şeklinize göre belli olacak bir şey. Ee, burada tercih sizin yaşam şartlarınızla ilgili. Ben kendimden örnek vereyim. Ben haftanın beş altı günü çalışıyorum. Akşamları eve geliyorum. Kızımla vakit geçiriyorum. Kısa oyun seansları yapabiliyorum. Ve bu kısa oyun seanslarında bana her şeyin çok hızlı olması gerekiyor açıkçası. Çünkü ben o gamepad'i elime alacağım ve oyun seansı başlayacak. Benim senaryom böyle. Benim çok vaktim var. Akşam ben dörtte beşte geliyorum. İlgilenmem <laughs> gereken birileri de yok. Ya da işte vakit geçirmeyi istediğim birileri yok. Evde oturuyorum, tek başımayım, oyun oynayacağım. Kapanacağım. Sesler, müzikler, yüksek görüntüler, iyi kalite, sen bilgisayarcısın. Modlar kuracağım, sen bilgisayarcısın. Ara sıra gideceğim, indirimden RAM bulacağım, alacağım, takacağım, upgrade yapacağım, sen bilgisayarcısın. Yani bunları böyle ayırmanız lazım. Ee, önümüzdeki haftalarda ben e, bu cihazların da kendi içlerinde oyunlarını bir bu şekilde kıyaslamayı düşünüyorum. Ee, bunun dışında bir e, bilgisayar tavsiyeleri videosu da yapacağım. Yani bütçelere göre bir bilgisayar tavsiyesi videosu da yapmayı düşünüyorum. Hepinize bu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin senaryolarınız nasıl? Siz nasıl kullanımlarda bulunuyorsunuz? Ee, yorumlarda bundan bahsederseniz çok sevinirim. Teşekkürler.